Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köyde kraliçe karınca arayacağız. Ben de aslında iki tane Lasius cinsi kraliçe var fakat Messor arıyorum şu an. Messor da olsun diye arıyorum ama şu an tam aslında onun ayları değil. Onlar daha çok yaza doğru var. Tabi bu cinslerin uçuş takvimi diye bir şey var. Onu ben videonun altına bırakırım. Konuşmayı da bilsem şaşarım zaten. Ya şunu çözemedim. Şimdi kameraya bakmak yerine daha çok kendime bakıyorum videoda. O yüzden lense bakmamış oluyorum. Şimdi köye geldik. Şöyle bir tarladayız. Bu köydeki bir tarla. Burada arayacağım. Fakat şimdi burada her yerde olabilirler ama buralar çok toprak. İşte ne bileyim yerler, şöyle göstereyim, çimenli. Daha çok kraliçe karınca bulabilmenizin yolu onlar uçuşa çıktıktan sonra zaten yuva ağzından uçarlar. Böyle kanatlı kanatlı uçarlar. Prensesler vardır, kraliçeler vardır. Prenseslerle kraliçeler aynı şey, pardon. Prensler ve kraliçeler vardır. Bunlar havada çiftleşirler. Yani prensler kraliçeleri döllerler. Sonucunda kraliçeler yere inerler. Yerde de herhangi bir yerde olabilirler. Çünkü kendilerine yuva ararlar. İşte nasıl diyeyim, ben bunları anlatırken aynı zamanda bakıyorum, arıyorum. Yerde bunlar yuva kazmaya çalışırlar. İşte ne bileyim ya da yuva ararlar. Biz de onları böyle gezerken buluyoruz ve kraliçe karınca olduğunu anlıyoruz. Nasıl anladığımızda eğer bulursam anlatacağım. Bulamazsam da videonun sonunda bahsedeceğim ya da belki videoya fotoğraflar koyarım. Şimdi bunların nasıl, ne zaman daha iyi, daha sık bulabileceğinizle alakalı çok bir şey yok aslında. Ama yani çoğu kişinin dediği şey şu, yaşadığı şey şu. Hava sıcak olmalı, böyle bir 20 derecelerde olmalı. Sonrasında bakın burada bir tane delik var. %90 burayı kazmış. Ya da belki de burası bir eski bir yuvanın girişi ama bu yeni olmuş %90. Çünkü bu tarla sürülmüştü. Kazılmış burası. Artık buna bir şey yapamayız. Bunu sakın arkadaşlar, yani hiç önermiyorum. Çünkü zaten hem kraliçe zarar görür. Hazır bulduğunuz bir yuvayı kazıp içinden kraliçe aramayın. Çünkü aradığınız zaman, o kraliçeyi aldığınız zaman onun bir kolonisi olduğu için, bir kolonisi var ve siz onu kolonisinden ayırdığınız zaman çok fazla strese giriyor. Bu zaman da çok stresten dolayı ölüyor. Stresten dolayı. O yüzden bir işinize yaramaz. Aynı zamanda o koloniyi de mahvetmiş olursunuz. Biter, ölürler hepsi. Yani hiç gerek yok. Zaten bulabilirsiniz doğru zamanda, doğru yerde olduğunuz zaman, doğru şekilde baktığınız zaman bulmanız ihtimal. Tabii şöyle bir şey var. Bu çok şans işi. Yani bir ay ararsınız, iki ay ararsınız, bulamazsınız. Bir gün bakarsınız önünüze çıkar. Öyle bir şey. Şimdi buralarda daha çok gezmeyeceğim. Çünkü burada bulmamız çok zor.
Ve dediğim gibi böyle çok sıcak olur hava, 20 derece falan olur. Sonrasında böyle hani bir yağmur yağar ya, çiseler böyle. Hani çok şakır şukur yağmaz, her yeri mahvetmez. Islatır orayı. Sonrasında güneş açar, gökkuşağı falan çıkar. O nemli bir hava vardır. Sıcaktır, yeni yağmur yağmıştır. Bu toprak kokusu falan gelir ya. İşte o nimet. Çıkın dışarı. Böyle hafif böyle kırsal yerlere gelin. İşte ne bileyim ağaçların olduğu, toprağın olduğu yerlere gelin. %90 bir sürü kraliçe karınca bulacaksınız. Dediğim gibi kışın olmaz bu iş. İlkbaharın sonu ya da ilkbaharın ortasından sonrasında sonbaharın ikinci yarısına kadar bulma şansınız çok yüksek. Sonralarında da bulanlar var. Fakat bu arada gerçekten neredeyse her ay her dönem uçuş oluyor. Şimdi biraz bakalım. Ben yeri göstereyim. Aynı zamanda da kendi siz de yerlere bakın, bulursam direkt gösteririm. Şimdi dediğim gibi buralarda kazılan arazi olduğu için bulma şansımız çok düşük. Yani çünkü kazıldıktan sonra koloni kurulmuş olması lazım. Onun da zaten şu an çok küçük olduğu için yani çok sanmıyorum orada bulabileceğimizi. İhtimalimiz düşük. O yüzden orada aramak yerine farklı yerlere bakıyoruz. Evet, şimdi kraliçe karınca nasıl uçuş yapar? Şimdi bir kolonide bir tane kraliçe çıktığı zaman yumurtlama döneminden sonra o uçuşa çıkar. Neden? Zaten o kolonide bir kraliçe var. İkinci kraliçeye ihtiyaç yok. Bu şekilde o uçuşa çıkar. Prenslerle havada çiftleşirler. Bunlar kanatlıdırlar başta. Sonra kraliçeler kanatlarını döker. Şöyle de bir şey var. Bazıları kanatlarını dökmüyor. Kanatlı olarak kalıyorlar. Bu da bir ihtimal ama çoğunluğu zaten döllendikten sonra kanat döküyorlar. Şimdi şöyle, onu gördüğünüz zaman %90 yuva kazıyor olur. Aralarda bir yerlerde yuva kazıyor olur. Ve kraliçe karınca olduğunu şuradan anlıyoruz. Sırtları var karıncaların. Şu sırt bölgeleri, kafasının hemen arkası. Aynı zamanda o popo kısmı var, orası yuvarlak büyük olan yer. Şimdi sırt kısmı o kraliçelerin kalındır. Hani yani yukarıya doğru şişkindir. Daha büyüktür şeylere göre, normal karıncalara göre, işçilere göre. Popo kısmı da daha büyüktür. Tabii şöyle bir şey var. Kafası kocaman, yani kafası normallerden daha büyüktür. Boyutu da normallerden büyüktür. Ama boyuta bakarsanız şurada yanılabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çalışan savaşçı karıncalar var. Onlarla neredeyse aynı boyuttalar. O yüzden tam boyuttan anlayamazsınız. Ama bu dediğim gibi sırt kısmından, şu kafasının hemen bir arka tarafından anlayabilirsiniz. Şimdi mesela böyle yerlerde bulamadık. Şimdi mesela gidelim, başka yerlere gidelim.
Daha olabilecekleri yerler. Ya aslında dediğim gibi şu an saat öğleden sonra 4.30-5, hatta 5.30 gibi. O yüzden birazcık zaman da geçti. Genelde messorlar öğleden sonra 3.30-4 o civarda hava işte tam böyle ılıkken, ne diyeyim ya, tam öğlen sıcağı değil, sonrasındaki hafif rahatlama tarafında uçuş yaparlar. O dönemde çık yüksek arkadaşlar. Şu an biz orayı bir de o zamanı biraz geçtik ki zaten bu dönem tam messorların uçuş dönemi değil. O yüzden messor bulmamız da çok düşük. Ya şu an bulursak yine Lasius bulabiliriz yüksek ihtimalle diye tahmin ediyorum. Şimdi biraz ilerleyelim. Ben biraz gezeyim. Olabilecek yerlerde videoyu tekrar açarım. Evet, şimdi böyle bir yol üzerinde bakıyoruz. Patika gibi diyeyim. Evet, bu yol üstünde onları görmemiz daha yüksek ihtimal. Mesela bunlar çok küçükler. Bunlar kesinlikle kraliçe değiller ama bunlar bile ayırt edilebiliyor. Küçük küçük geziyorlar buralarda. Bunların yuvası %90 çimenlerin içinde. Çok da dipte olduğunu sanmıyorum ama. İşte böyle buralarda böyle gezerek. Ya bugün bulamayabilirim. Çünkü dediğim gibi hava şu an kuru, sıcak. O yüzden yani bulma şansımız düşük. Ama siz dediğim gibi nemli bir havada, sıcak bir havada çıktığınız zaman benim baktığım gibi yerlere bakarsanız, aynı böyle yerlere. Bakın mesela burada bir işçi geçişi var. Buradan yoldan karşıya geçiyorlar. Mesela bunlar işçiler. Çalışıyorlar. Dediğim gibi böyle bakarsanız mesela işçi karıncayı bile görebiliyoruz. Ki zaten kraliçeyi çok rahat fark edersiniz diye düşünüyorum. Diğerlerinden ayırt edebilirsiniz. Çünkü büyük işçilere nazaran gerçekten çok büyük. Aynı zamanda zaten böyle bir yerleri kazmaya çalışır. Tek başına takılır. Böyle sürüyle beraber hareket etmez kraliçe karınca. Anlarsınız, böyle yerleri kazmaya çalışırlar ya da böyle tek başına dolanırlar böyle. Oradan anlayabilirsiniz kraliçeyi. Keşke burada bir denk gelseydim. Denk gelseydim size de gösterirdim nasıl olduğunu, nereden anlayacağımızı, diğerleriyle arasındaki farkı. Arkadaşlar eğer bir kraliçe karınca bulduysanız Karınca Çiftliğim adlı bir nasıl diyeyim forum var. Tuğkan abinin, belki tanıyorsunuzdur. Tuğkan Gönültaş. Karınca Çiftliğim adlı bir kanalı var. Aynı zamanda forumu var. O foruma yazdığınız zaman size kesinlikle geri dönüş olur. Hatta 5 dakika içerisinde, 10 dakika içerisinde çok hızlı bir şekilde geri dönüt alırsınız. Kraliçe mi değil mi, türü ne, hatta nasıl yap, her şeyini, bilgilerine kadar alabilirsiniz. O yüzden sizin tek yapmanız gereken kraliçeyi ayırt edebilmek. Kraliçeyi bulduktan sonra onu hemen alıyorsunuz. Herhangi bir saklama kabına, işte ne bileyim pet şişe de olur. Tabii içinde su olmasın. Pet şişe, işte ne bileyim sos kutusu. Varsa yanınızda böyle Koyabileceğiniz içine kaplar falan. Üstü kapanabilen şeyler. Sonra onu eve götürüyorsunuz. Sonrasında ben size nasıl yapılacağını anlatırım. Hatta benim kraliçelerin bugün bakacaktım bugün. Bu akşam ya da yarın ortalarda falan. Onun da videosunu çekeceğim. Nasıl yaparsınız? O tüpleri, test tüpleri nasıl olur? Nasıl yani ilk işçisi çıkana kadar nasıl beslenir? İşte tüpü nasıl yapacağım? Nereden su içecek? Nereden beslenecek? Bu gibi sorulara da o videoda bahsedeceğim. Bundan sonraki bu video olacak. Eğer bunu merak ediyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Karşılığında o video gelecek yani haberdar olmuş olursunuz videodan. Şu ana kadar buraya kadar geldik de yolun sonuna geldik. Açıkçası yok, hiç görmedim. Belki de gözümden de kaçmış olabilir ama sanmıyorum. Dikkatli gittim aslında. Buradan sonra da şöyle bir yer var. Aslında aşağı doğru devam ediyor burası. Biraz oraya doğru da gidelim. Video da çok uzun olsun istemiyorum. Sizi sıkmak istemiyorum fakat zaten bu videoyu ilgisi olanların izleyeceğini düşünüyorum. Sanırım buradan sonra yol var. Tabii ki bu yol kenarlarında da olma olasılığı çok yüksek. Ama buraya çok felaket bir şekilde güneş vuruyor şu an. O yüzden buralara çok girmek istemiyorum. Zaten eğer bir uçuş olsaydı ya %90 bu gezdiğimiz araziler içerisinde illaki bir yere denk gelirdik. Bugün uçuşa denk gelemedik diye düşünüyorum. Hani nem olsun, nem bugün biraz az dediğim gibi. Nemli ve sıcak havalar tamamen uçuş zamanlarıdır. Öğleden sonra saat 2'den sonra saat şöyle bir 6'ya kadar falan çok rahat bulabilirsiniz öyle havalarda. Kesinlikle bulursunuz yani. Bazı türler gece uçuşu yapıyorlar. Ama gece uçuşu yapan türleri bulmak biraz sıkıntı. Gece çıktığınız zaman hava karanlık oluyor zaten. Onları bulmak zor. Dedim ki böyle bir yere bakıyorum mesela. Zaten siz de düz zeminler. Düzlük olur. Böyle kenarlar olur. Mesela burada bir tane işçi var. Size bunu da göstereyim. Evet bakın dediğim şey buydu. Bu savaşçı karınca dediğimiz bir karınca. Şimdi bunu bir elime alayım ben. Evet. Bir tane işçi buldum. Bakın bunun arasındaki farkları göstereceğim şimdi size. Şunu şöyle bir tutar mısın? Gel bakayım koçum. Elime gel. Şimdi bunun bakın kafası aslında kocaman. Dediğim gibi ama sırt kısmı toraksı, yani sırt kısmı toraksı o kadar da büyük değil. Hani böyle yuvarlak kocaman değil. Arkasına baktığınız zaman bu arka kısmı da o kadar büyük değil.
O yüzden bu kraliçe değil arkadaşlar. Bunları kraliçe olarak sakın almayın. Bunlar normal işçi karıncalar. Dediğim gibi nem az, burada bulamadık rahat. Çünkü nem gerçekten az. Hani hava sıcak belki ama nem az olduğu için uçuşa çıkmamışlar. Belki de artık zamanları da geçmiş olabilir. Hani bundan yaklaşık 15-20 gün sonra messorlar uçuşa çıkacaklar. O yüzden onları bulmak daha kolay olacak benim için. Zaten bir dahaki çıktığında yine videoyu atarım size. Bulamadık. Böyle yerlere bakarsanız ama dediğim gibi o şartlarda, o hava şartlarında gayet rahat bulabilirsiniz. Düz zemin olmalı. Görmeniz için rahatlık açısından. Böyle bakın arkadaşlar, buralarda da olabilir ama burada bulmanız neredeyse imkansız yani. Fakat böyle açık tonlu yerler, işte ne bileyim düz zeminlerde bulmanız daha rahat arkadaşlar, bulabilirsiniz. Evet, bugün çıktık bulamadık. Dediğim gibi nemden dolayı %90 bir şey oldu. Uçmamışlar yani bugün. Şansımıza, dediğim gibi şans meselesi. 2 ay ararsınız bulamazsınız. Biri çıkar markete giderken bulur yol kenarında. Yani her şartta <laughs> bulabileceğiniz bir şey ama yani şans biraz dediğim gibi. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi sıktıysam kusura bakmayın, özür diliyorum ama tam olarak böyle biraz detaylı bir konu olduğu için aslında uzatarak uzatarak tekrarlaya tekrarlaya anlattım. Daha iyi anlaşılsın diye. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Görüşmek üzere. Ha bu arada like atarsanız, kanalıma abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Böyle bir video çekmek istedim. Bilgilendirici olsun. Hem kendim arayacağım için hem de YouTube'a atarım diye. Öyle, görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.